Şişt, bir şey diyeceğim. Ağlama. Tamam? Ağlama.
Ben bunun sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum.
Sanem, senin gözyaşlarından daha önemli değil. Tamam mı? Ağlama. Bende eski bir makine var. Bunun parçalarını alacağım, buna takacağım falan filan. Düzelteceğim yani, tamir edeceğim bir şekilde.
Tamam.
Ama sen cezalısın. Sen cezalısın. Ben bunları tamir ederken sen böyle hiç kaçmadan, kıpırdamadan karşıma oturacaksın. Tamam? Söz mü?
Söz.
Hı.
Kaçacak yerim kalmadı senden başka. Dönüp dolaşıp sana geliyorum. Ateşe uçan pervaneler gibi yanmayı bekliyorum.
Bakalım çalışacak mı? Bence çalışacak. Gülümse. Evet. Biraz daha gülümse. <laughs> Evet, gayet iyi bak.
Tamam, ben o zaman hemen CC'ye götüreyim.
Yok aman aman aman. Sen hiç zahmet etme, ben veririm. Ama birlikte çıkalım, sonra hava alalım, olur mu? Ha? Gel.
Olur.
Bırak oraya da dağınık kalsın, ben hallederim.
Benim lisede yatılı okuduğum bir arkadaşım var. Şimdi yürüdü gitti. Bayağı dünyaca ünlü bir şef oldu. Seni onunla muhakkak tanışmak istiyorum.
Siz yatılı mı okudunuz? İstanbul'da yaşamıyor muydunuz?
Annem gidince yani Emre'yi de alıp yurt dışına gidince babam uzun süre atlatamadı bu durumu. Gecelerce eve gelmediği falan oluyordu. Ben istedim özellikle yatılı okumak. Hem yalnız hissetmemek için hem de babama ekstra bir sorumluluk olmayayım diye yani.
Yani Emre Bey'le beraber büyümediniz. Ben bilmiyordum.
Oturalım şöyle. Emre İsviçre'de büyüdü, ben burada büyüdüm. Yılda bir iki defa falan görüşüyorduk biz. Ya ben çok uğraştım babam Emre'yi yanına alsın diye ama babam istemedi. Emre de zaten çok küçüktü. Orada büyüdü. Doğru düzgün Türkçe de bilmiyordu zaten. Buraya geldiğinde benimle anlaşamıyordu. Neyse üniversiteden sonra babam Emre'yi yanına ajansa aldı. Ben de geç de olsa kardeşlik sevgisini tatmış oldum. Biz birbirimizi çok özleyerek büyüdük. O yüzden yani sen anladın işte.
Siz Emre Bey'e çok mu düşkünsünüz?
Haliyle kim kardeşine düşkün olmaz ki? Özellikle de benim gibi yalnız bir adamsan. Sana da öyle bir çırpıda anlatmış oldum her şeyi. Yani genelde pek konuşmam böyle konuları kimseyle. Yani insanın konuşma isteğini uyandırıyorsun. İştahını açıyorsun.
Vallahi siz de öyle. Yani sizinle vakit nasıl geçiyor anlamadım.
Öyle mi diyorsun?
Aslında şey demek istiyorum. Sizin yanınızda vakit çok çabuk geçti anlamında.
Ya o bahsettiğim arkadaşın yanına gitsek mi şimdi? Ha? Olur mu? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Lütfen. Gidelim. Rica ediyorum. Gidiyor musun? Ha?
Tamam.
Gidiyor musun? Tamam.
Gidelim.
Sen gelmiyor musun? Ha?
Ben evden bir şey alacaksınız sandım. Yok, gelmeyeyim ben, rahatsızlık vermeyeyim. Burada bekliyorum sizi.
Sanem, polen gitti. Sen konuyu bir türlü oraya getiremiyorsun ama patladanak söyleyeyim, polen gitti. Aramızda da hiçbir şey olmadı. Olmayacak da. Güliz de zaten çok yanlış anlamış konuyu, sana da çok yanlış anlatmış.
Üzüldüm ben ya.
Ya hadi be, üzülmüşmüş. Üzüldün mü gerçekten?
Evet. Üzülmedim tabii.
Ha, ha.
Yani sizin ilişkiniz sonuçta, ben karışamam.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel.
Hop. Hop.
Ay Luna Park'a döndüm.
Adam, adam, adam.
Hoş geldiniz.
Ne haber?
İyi, iyi. Her şey hazır. Umarım beğenirsiniz.
Tanıştırayım Sanem.
Merhaba Sanem.
Merhaba.
Ya böyle çok ayaküstü oldu, kusura bakma ama mutlaka ikinizi benim mekana bekliyorum. Orada uzun uzun sohbet ederiz seninle.
Mekana, ikinci aşama mekana. Ulan unutmayacağım lan bu yerini lan.
Hadi ben kaçtım.
Hadi gidelim. Gel. Gel, gel.
Bu ne için?
İkimiz için. Ya senin dolan o gözlerini yerim ben. İyi misin?
İyiyim.
Hı. Rahat bırak kendini. Tamam. Kafanda hiçbir düşünce olmasın. Sıfır düşünce. Baş başa yemek yiyeceğiz. Tamam.
Tamam. Mükemmel görünüyor.
Mükemmel olan sensin. Gel. Şarap koymuyorum bu sefer.
Yok kalsın evet.
Nasıl her şey? Çok iddialı değil mi?
Çok güzel. Yani ben hayatımda bu kadar lezzetli yemek yemedim. Ben size nasıl o iğrenç çiğ köfteyi yedirdim hala aklım almıyor benim.
Evet ya.
Evet ya, değil mi?
Ya.
Siz böyle enteresan yemekler seviyorsunuz. Polen hazırlıyordu size. Siz neden o gece beni istemediniz? Yani kulübede Polen'le yalnız kalmak istediniz.
Ben sen gittin zannediyorum. Polen de kendisi kaldı zaten. Sonra toparlandık, geri döndük. Sanem, dediğim gibi bir tek ben seni götürdüm oraya. Bir tek seninle kaldım.
Anladım.
O kadar güzelsin ki ya. Ne hissediyorsun şu an tam olarak? Ha? Söyler misin lütfen? Ama dürüstçe yani. Kaçmadan. Lütfen.
Korkuyorum.
Korkma, ben varım.
Zaten o yüzden korkuyorum.
Gel, bırak çatalı, bırak. Gel, seni çok çok başka bir yere götüreceğim. Gel.
Nereye?
Gel.